Ben iyi değilim. Hafif sancılanmaya başladım. Aranızda doktor olan var mı?
Very well could be.
Ben. Hanımefendi doğum yapmak üzere. Tamam, hemen ben ona doğum yaparım.
I'm sorry. The High King deceived me.
Bebek doğdu. Oo, parti yapalım. Herkese meyve suyu ikram ediyoruz. Evet, herkes meyve suyu içti, partisini yaptı ve Sivas'a gelmiş bulunmaktayız. Uhu, Sivas'a geldik. Burası çok güzel. Ya ne kadar güzel bir kardeşin olmuştu, hatırladın mı? Evet, hem de uçakta doğdu. Hadi gidelim. Esmer mi esmer? Bayılırım esmerlere. Ama ben bembeyaz kaldım. Burada biraz denize de gireriz. Ana hayvan elimizde kalmış. Neyse, yatar bir köşeye. Neyse. O havuza mı gitsek? Olur ama mayo almamız lazım. Tamam, alalım. Hadi gidelim. Hadi gel gidelim ya. Mayo falan alalım, havuza girelim. Güneş kremini süreyim. Kötü etkilerden korunayım ama bronzlaşmam lazım. Buradan bronzlaşıp gideceğim. Sen de sür, gel. Yoksa kıpkırmızı olursun yani. Ay, biraz duş mu alayım yine? Yok, burada sular şey değil. Takacağım. Sana gözlük alalım mı? Ben alırım. Burun tıkacı getiriyorum. Çok uyumlu oldun sen mavi mavi. Ben sarı yeşil oldum. Ama onlar da uyumlu. Spor yapalım. Gözlüklerle mi diyeceksin, değil mi? Çok komiyiz. Ama neyse, yapalım sporları. Ben Taşıyacağım. Bunu taşıyacağım. Neyse, hadi gel şu halterleri bırakalım. Milkshake içmeyelim, boş ver. Allah, nereye gittim? En üst kattan kaydıraklar var ya orada. Oraya gidelim.